بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مهترم ديانة اشتر كلمة قيمة لهجالرم Saygıdeğer misafirler, Merkez ve Taşra Teşkilatımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli heyetinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Allah'a sonsuz hamdü senalar. Sevgili efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selamlar ediyorum. Bugün burada bir görev değişiminin ifadesi olan devir teslim törenimizde sizlerle bir arada bulunmalın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle bu görevi bugüne kadar büyük bir fedakarlık, samimiyet ve gayretle yürüten kıymetli başkanımıza en içten teşekkürlerimizi arz ediyorum. Kendileri kurumumuzun hafızasında kalıcı izler bırakmış, ilmi, tecrübeyi ve gayreti birleştirerek örnek bir hizmet anlayışı ortaya koymuştur. Şüphesiz bu hizmetlerin sürekliliği ve daha ileriye taşınması ancak kurumlarımızın, fedakar çalışanlarımızın güçlü desteğiyle mümkündür. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığımızın üstlendiği vazife yalnızca idari bir görev değil, aynı zamanda ilim, irfan ve hikmetle yoğrulmuş bir sorumluluk, bir sorumluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an'ın aydınlığı, sevgili peygamberimizin sünneti ve rehberliğinde milletimizin dini hayatına rehberlik eden bu kurum tarih boyunca olduğu gibi bugün de toplumumuzun birlik, beraberlik ve kardeşliğini pekiştiren müstesna bir mihver olmuştur. Değerli misafirler, Bilgi ve teknoloji çağında yaşamaktayız. Ancak insanlık çoğu zaman bilgi ve teknolojiyi yeryüzünde iyiliğin hakim olması için değil, iyiliğin hakim olması için kullanmamış, istismar etmiş, bilgi ahlakından uzak adımlar atmıştır. Bilgi ahlaktan yoksunlaştıkça insanlık değer kaybetmektedir. Eğitimin ruhundan, ilmin mana ve gayesinden mahrum bırakılan nice genç dimal, balnazlık, şiddet ve teröre savrulabilmektedir. Bu hususta hepimize düşen sorumluluk öncelikle doğru bilginin ve sağlam kaynağın peşine düşmek. İlmi ehil ellerden almak, sonra da öğrendiğimiz ile amel etmektir. Türkiye yüzyılı ve terörsüz Türkiye ideali, sloganı yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar olan bu kurum ve fedakar neferlerinin çaba ve gayretleri sayesinde vücut bulacaktır. Saygıdeğer başkanım, değerli misafirler. Bu muhim bu mühim görevi bizlere tevdi eden başta Diyanet İşleri Başkanlığımız olmak üzere ilim, irfan ve ilim ve irfan kurumlarının her daim koruyucusu ve destekçisi olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyorum. Zatı devletlerinin ilme, irfana ve dini müesseselere verdiği destek bu yolun daha güçlü ve kararlı adımlarla sürdürülebilmesine vesile olacaktır inşallah. Muhterem Başkanım, kıymetli misafirler, bizleri bu kutlu göreve layık gören, hayır dua ve başarı dileklerini ileten herkese buradan can gönülden şükranlarımı arz etmek istiyorum. Sevgili eşime, ellerinden öptüğüm annelerime, kıymetli aileme ve aziz dostlarıma teşekkür ediyorum. Üzerimde emeği ve hakkı bulunan hocalarımdan ebedi aleme irtihal edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet, hayatta olanlara sağlık, sıhhat ve afiyet, afiyetler niyaz ediyorum. Saygıdeğer Başkanım, değerli misafirler, bugün devraldığımız bu görev Şahsi bir makamdan ziyade bir emanetin devridir. Bu bayrak yarışında bizlere düşen görev ve sorumluluk bu emaneti en güzel şekilde korumak ve daha ileriye taşımak olacaktır. Rabbimizden niyazımız bu yolculuğumuzu hayırla bereketlendirmesi, gayretlerimizi rızasına uygun kılmasıdır. Rabbi edhilni mudhale sidkin ve ahrijni muhraca sidk ve cealli milledünke sultanen nasira Rabbim gireceğim yere doğrulukla girmemi sağla çıkacağım yerden de doğrulukla çıkmamı nasip eyle ve benim için kendi katından yardım edici bir kuvvet lütfet gayra hazaya ve la ولا مفتونين Hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyor, Allah'a emanet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. <laughs> Çok değerli Diyanet İşleri Başkanım, kıymetli hocalarım, meslektaşlarım, teşkilatımızın çok kıymetli yöneticileri, aziz kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sözün başında sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dini Mübini İslam'ın hayat veren ilke ve değerlerini insanımızla ve tüm insanlıkla buluşturmanın gayreti içerisinde olduk elhamdülillah hocalarımızla birlikte. Bütün burada ilk günden itibaren birlikte çalıştığımız çok kıymetli, hepsini kardeşim olarak bağrıma bastığım kıymetli hocalarımızla, çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Yurt içinde ve yurt dışında eğitimden yayıncılığa, aileden gençliğe, camilerin inşasından gönüllerin ihyasına kadar pek çok hizmetin içinde bulunduk elhamdülillah. Teşkilatımızı her alanda daha iyi bir noktaya taşımanın mücadelesini verdik elhamdülillah. Bu ulvi emaneti değerli kardeşim, kadim dostum, aynı fakülteden mezun olduğumuz ve uzun yıllardır birlikte çok güzel çalışmalar yaptığımız özellikle İstanbul Müftülüğü döneminde Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamıza Devrediyor olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Başkanlığımız hizmetlerini daha ileriye taşıcı, taşıyacağına inandığım hocamıza bu yolda üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bir yönünü özellikle ifade etmeliyim. Safi Arif Paguş hocamızı tanıyordum. Ama yakından tanıdıkça daha çok sevdim. Sizler de inşallah yakından tanıdıkça çok seveceksiniz hocamızı Allah'ın izniyle. Kendisine başarılar diliyorum. Hepimizin bildiği üzere din hizmeti herhangi bir mevki, makam ve statüye bağlı değildir. Bilakis kulluğumuzun bir gereği ve bizim için bir hayat tarzıdır. Dolayısıyla bu alanda son nefesimize kadar çalışmayı ihmal edilemez bir vazife olarak telakki etmeliyiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve sevgili peygamberimizin sünnetinden iktibas ettiğimiz sahih dini bilginin rehberliğinde hizmet üretmeye devam etmeliyiz. Bu vesileyle başlangıçtan günümüze kadar Diyanet İşleri Başkanlığı gibi ülkemizin en önemli kurumlarından birisi olan bu kurumun başında reislik yapmış, ahirete irtihal etmiş olan bütün reislerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan bütün Diyanet İşleri Başkanlarımıza, reislerimize hayırlı, bereketli, uzun ömürler diliyorum Yüce Mevlam'dan. Rabbim dinine hizmet yolunda nusret ve inayetini üzerimizden eksik etmesin. Teşkilatımızda hizmet edip ahirete irtihal eden bütün meslektaşlarımıza rahmet eylesin. Vazifesine devam eden kardeşlerimize hayırlı, Huzurlu, bereketli bir ömür bahşeylesin inşallah. Hocamız Muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza çiçeklerini takdim ediyorlar.